Şimdi sen aslında çok da yaşlanmadın, öyle göstermiyorsun da. <laughs> Fakat senin şimdi aslında İstanbul'un böyle cool entelektüel çocukları camiası içerisinde bir yerin var. Onları gördüğün zaman mesela ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Onlar daha mı yaşlı gibi geliyorlar sana?
Yok, hiç öyle düşünmem. Ben hiç yaşa bakmam yani, insanların yaşıyla ilgilenmem. Çünkü hem bence hani ne kadar çok konuşabiliyorsak, bağ kurabiliyorsak o kadar.
Mesela sen 95'te 18 yaşında falan mıydın bu hesaba göre?
Evet.
95'te 18 yaşında olman demek. Mesela o sırada bizim gittiğimiz bütün işte kulüplere, mekanlara, o 90'ların havasındaki her yere gitmiş olman demek. Ya oralarda bir gittin, dolandın, salındın, oradaki adamları, kadınları gördün ki.
Evet, yani çok şükür diyeyim, en güzel, en güzel demeyeyim ama benim için en güzel zamanlar şimdi bakınca hele ki bizden biraz daha öncesi daha da güzel başlamış ama 18 itibariyle ben çıkabildiğim için gece hakikaten işte Kemancısından Beyoğlu'ndaki en özel mekanlara, o zaman işte Boğaz hattında da en özel başka mekanlara kadar pek çok yeri görüp müzik kültürünü orada öğrenip iyi dinleyici, iyi sahne alan müzisyen, iyi barmen, iyi mekan, kültürel anlamda zenginliği çok doya doya gördük, dolu dolu gördük ve şimdi eksikliğini çok hissediyorum.
Evet. Evet. Hı, hı.
Yani gittiğim mekanlarda hala bazen bulduğum tatlar oluyor. Ama böyle hani eskiyi kutsamak için söylemiyorum bunu. Ama gerçekten başka türlü bir kültürün içinde yoğrulduğum ve yetiştiğim için sadece müzisyen olarak değil, izleyici ve dinleyici olarak da kendimi şanslı görüyorum ve o günlerin tekrar geri gelmesi için de
Hı. Hı.
Aynı dertteyim, aynı dertten müzdaribim ben de.
çok çok büyük bir
Kesinlikle öyle.
Bu hep yaşlılar, yaşların bu dertleri var.
heves duyuyorum. Evet.
Gençlerin öyle bir dertleri yok. Çünkü gençler mesela
Evet, erken yaşlandırdılar da bizi çünkü.
Geçiş dönemi yaşamadı ki onlar yani.
İstanbul'un kıyı şeridini, orası işte Araplar, Pakistanlılar, Ruslar filan olarak görüyorlar. Orada onların mekanları var. İşte Beyoğlu, Taksim bilmem ne, orada yine farklı ülkelerin mekanları var. İstanbul'un yani çok bunu ben seslendiriyorum da, çünkü bir şehrin burjuvazisi dediğimiz zaman o şehrin burjuvazi şeydir biraz ve eski literatür böyle şey burjuvaziyi küçümser ya, burjuvazi falan filan işte yani. Çünkü bu ilerici literatür bunlara şey yapar ya, burjuvazi ya işte küçük burjuva kaypaklığı, burjuvazi bilmem falan. Halbuki burjuvazi tam anlamıyla bu kent soylular bir şehirde, hele hele o şehir o ülkenin metropolü ise ya da başkenti ise, yani diyelim ki işte İspanya'nın Barcelona'sı değilse Madrid'i ise ya da işte Türkiye'nin İstanbul'u ya da Ankara'sı ise, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York'u falan filan, yani bunlar o ülkenin ya da İngiltere'nin Londra'sı, Fransa'nın Paris'i, bunlar o Berlin'i, Almanya'nın, bu ülkenin kültürünü, yani gece hayatı, gündüz hayatı falan filan. Ya bir ülkenin bütün Yeme içme, eğlenme kültürü yabancılara terk edilmiş, ülke vatandaşları espresso içiyor olabilir mi kafelerde? Yani böyle bir şey olabilir mi? Ama İstanbul'da yaşanan durum bu. Bütün gece hayatını, bütün para harcama hayatını, bütün iyi yeme içme, gurme bilmem ne, iyi mutfak ya da Türk mutfağını, yemeği içmeyi tamamen yabancılara bırakmışsın. Orada da fellah bir şey geliştirilmiş, ürünler, yemek ürünleri falan filan. Olamayacak kadar ballı, şekerli ya da tuzlu şeyler yeniyor. Herkesin midesi bozuluyor. Bir daha gelmeyelim bu lokantaya diyorlar. Her yerde. Yani düşün ki bir şehrin kent soyluluğu yok. Tiyatrolarda buluşalım, bazı konserlerde buluşalım, espresso içelim şuradaki kafede. Başka hiçbir buluşma, sosyal alan yok. Hepsini turistlere terk etmişsin. Yani Paris'te de çok Arap turist var ama bütün lokantalarını onlar Araplara vermediler.
Yani ekonomik,
Yani ya,
ya biz kıstırıldık yani bizim özgürlüklerimiz hani müzisyen olarak yani sanat, kültür sanatla ilgilenenler,
ve bunu yaşayamıyorlar. Yani bir burjuvazi var ama o farklı bir burjuvazi. Onlar işte farklı yerlere gidiyorlar. Onların işte kurabiyeci, tatlıcı ya da nargilecileri var. Bir kısım şey yapıyorlar. Öbür tarafa gidemezsin yani. İstanbul'da ne derler, eskort ya da uyuşturucu ya da şey dışında bir şey yani arayanların gidip bulabilecekleri çok az yer var. İyi restoran, iyi kulüp, iyi bir şey. Mesela iyi müzik dinlemek falan böyle bir şey İstanbul'da kalmadı.
Bitti.
Tamamen kent soylular şeye geçtiler, yer altına geçtiler.
Evet. Bitti bitti.
Yani evlerde buluşuyorlar.
Aynen öyle.
Düşün, büyük bir ülkenin kent soyluları, iyi anlamda söylüyorum. Kent soylu ne demek? Anne baba öğretmen. Ne çıkar anne baba öğretmenden? Felsefeci çıkar, siyasetçi çıkar, ressam çıkar, yazar çıkar, bilim insanı çıkar.
Oyuncu çıkar.
Bütün bilim insanları öğretmen anne babadan da. Öğretmen anne baba kent soyludur. Yani yaşadığı kentte doğmuş, hatta annesi babası da belki o kentte doğmuş kent soylular. Bu kent soyluların çocukları da o ülkeyi ileriye götürecek bilim insanları ya da eğitimciler ya da yazarlar, sanatçılar olacak ya da siyasetçiler, liderler çıkacak onlardan. Düşün ki bunların gidebileceği köşedeki kebapçı bilmem ne şey dışında hiçbir yer yok. Orada da Anadolu'dan gelen şeyler yapılıyor. Korkunç.
Kötü, evet.
Korkunç.
Evet.
Buluşulacak hiçbir yer yok. Biz sana gelelim, sen bize gel.
Hiçbir yer.
Tamamen böyle kapılar arkasında bir eve kapatıyor her şeyi.
Eve kapatıyor seni yani durum.
yani biz buluşulacak yerleri hala yaşatmaya devam ediyoruz aslında. Gittiğimiz yerler var ama
Nereye gidiyorsunuz? Ben mesela lüks restoranlara gidiyorum. Bugün eski lüks restoranlara gittiğimde bir Pakistanlı, bir Suudi, bir eskort, bir Rus. Onun yanında bir eskort daha. Onun yanında anlamadığım bir adam tipi mafya gibi. Onun yanında bir şey, her garsonlar sevinç içerisinde, ah Türk geldi diye.
Yani bu düşün ki o zaman da diyorsun ki bu esnaf ne ama diyor oradan para kazanacak. Ne oluyor, eskiden açlıktan ölüyor muydu bunlar? Para kazanmıyorlar mıydı eskiden yani? Korkunç bir durum var. Ve bu şehir İstanbul artık kimseye hiçbir şey vaat etmiyor bana sorarsan.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Yani bir de üzerine deprem olacak, tamamen kapıya kilidi vuracağız.
Evet.
Hepimiz Konya'ya yerleşeceğiz düz alan diye. Bitti gitti.
Yani 10 yıl evvelsi bir yere çıkıp gidebiliyordun.
İzmir'e bekleriz.
Hayal kahvesi vardı yani.
Hani terapi olacaktı ya program?
Anlatabiliyor muyum?
Üzüldüm ya.
Müzik dinleyebiliyordun.
Ne var sizin şarkı işte, sizin şarkıyı çalacağız daraldıkça.
Üzdün beni, kalbim acıdı ya. Gerçekten. Çare olsan diye.
Gençlerin geleceğe dair umudu soldu.
Yani.
Ama bunun sebebi tabii tamamen bir politika yani hani bizim ya da biz demeyeyim yani olması gerekenler olmadıkça, yapılması gerekenler yapılmadıkça ya da bütün yanlışlar doğru kabul edildikçe zaten maalesef işte her şey birbirine girdi, karıştı çok fazla.
Sebebini biliyorsun. <laughs> Ondan da sıkıntı yok.
O yüzden yani çok kapsamlı bir konu bu, hani çok fazla katmanı var.
Çok fazla katman, evet.
Evet.
Ayrı bir program.
Evet, yani bu daha üzerine konuşulacak çok, yani tek bir konu yok yani tek bir açıdan bakmak mümkün değil.
Ya bu genel şikayet bu. Yani İstanbul'la ilgili benim en çok hissettiğim şey bu.
Hı hı.
Bu kadar cefaya katlanıyoruz. Yani kısa mesafe ben Galata'dan Mecidiyeköy'e bugün yürüyerek 45 dakikada geldim. Yürüyerek.
Galata'dan Mecidiyeköy.
Evet. Yürüyerek 45 dakikada geldim. Arabayla 2 saatte geliyorum. Trafik yüzünden.
Evet ya, evet.
Peki bu cefaya ve cezaya katlanarak bu şehir bana ne veriyor? Bu şehrin bana bir şey vermesi lazım ki ben buradaki, yani şöyle olmaz ki burada doğduk, anladık.
Evet.
Anam babam da burada doğdu. Tamam, çok güzel filan. Ne bu yani, buradan bir yere gidemiyorum ben. Bir şey.
Seni Kadıköy ya da Anadolu yakası mı? <laughs> Avrupa yakası çok yoruyor insanı.
Evet ama orada da, Moda akvaryumunda. Moda akvaryumu.
Moda akvaryumu.
İşte ben Kadıköy,
<laughs>
Yani moda akvaryumu korkunç.
hayır Kadıköy işte böyle Avrupa yakalılar Kadıköy'ü sadece modadan ibaret zannediyor.
Her kafeden bir neşe, eğlence fışkırıyor ama o değil yani.
Artık öyle bir trend oluştuğu için ama modadan ibaret değil yani Kadıköy. Kadıköy'ün çok farklı yerleri, semtleri var.
Evet, var. Bir Anadolu yakası çocuğu olarak.
Dolayısıyla bu moda bir nevi Cihangir oldu. O yüzden de o modanın algılanış şekli, yani ben Kadıköy'de doğdum büyüdüm. Moda öyle bir yer değildi. Moda şu anda bambaşka bir yer.
Evet.
Moda çok güzel bir yer.
Dolayısıyla çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yerdi abi.
Ben bir gece gittim, bütün balkonlar yazdı, bütün balkonlar.
Çok güzel bir yer ama
Okan ne haber, gelsene. Ay abi şurada bir arkadaşa gidiyor falan. Bütün her yer kafe.
Evet.
Cıvıl cıvıl, muhteşem.
Evet.
ben Avrupa yakasında oturdum işlerim sebebiyle bir 6 galiba 7 sene kadar. Ve meğer ben Sıla özlemi çekiyormuşum. Onu fark etmemişim. 7. senede fark ettim ki ben gurbetteyim. Ve koşarak evime Kadıköy'e geri döndüm. Dolayısıyla insana daha bir, hoş orası da çok şu anda değişti ama daha bir huzur geliyor, daha bir sakinleşiyor. Avrupa çok insanı sinirli ve çok mutsuz bir hale getiriyor.
Evet.
Kesin yani.
Kesinlikle çok çok daha yoğun.
Senin şarkılara bakılırsa sen zaten orada yaşıyorsun.
Burada yapamazsın zaten.
Nerede yaşıyorsun sen?
Kadıköylüyüm ben.
Hocam ne yapalım, oraya mı gidelim? Siz ne diyorsunuz hocam?
Ben de oradayım.
Yani <laughs>
Ben Ankara'dan İstanbul'a geldiğim zaman dediler ki Ankara'dan gelen kuşlar önce Anadolu yakasında yaşar. Sonra gerçek İstanbullu olunca İstanbul'a giderler. Ben işte bir taksiye bindim ilk geldiğim gün hatırlıyorum. İstanbul'a mı gidiyoruz abi dedi.
Ya.
İstanbul'dayız zaten. Hayır dedi, burası İstanbul değil, karşısı İstanbul dedi.
tabii.
Ben ilk kez öyle duydum.
Annemler İstanbul'a
Tabii o zaman öyle.
Ben geldiğimden beri yani bu
inmek der yani yıllarca öyle dedi.
Tabii.
şekilde kuş gibi yaşamayı tercih ediyorum yani çünkü.
Bak eski burjuva aile işte İstanbul'a inmek diyorlar onlar.
Evet. Evet.
Ama öyleydi gerçekten. Yani anneannemler falan da İstanbul'a inmek derler.
Öyleydi.
Evet.